Şimdi Simay'la Defne yarış yapacak. Bu kim o şeye geçerse, direğe geçerse kazanacak. Direk orada. Şimdi başla. Simay, Defne, Simay, Defne, Simay, Defne, Simay, Defne, Simay, Defne koş. Geç Simay, geç kaldın. Defne kazandı. Aferin. <laughs> Şimdi beraberler. Şimdi üçüncüyü yapacağız. Kim kazanırsa ona ödül neydi? Ödül ne olsun?
Ödülümüz sürpriz yumurta.
Tamam. Kim kazanırsa Defne. Kim kazanırsa sürprizle yumurta alacağım ona.
Ya anne, ödülümüz hülütlü topi top.
Tamam. O zaman top top olsun. Şimdi başla dediğim zaman, tamam mı? Şimdi başla dediğim zaman başlıyorsunuz, tamam mı?
Ana ölütlü Anne.
Bir.
Ölütlü ölütlü.
E tamam, ölütlü olsun. 1, 2, 3, başla. Simay, Defne, Simay. Simay geç kaldı. Defne gidiyor. Defne gidiyor. Simay, Defne önde. Simay arkadan geliyor. Hadi yavaş Simay, Defne, Simay, Defne. Simay beraber. Evet, videomuz çok heyecanlı gidiyor. Şimdi berabere yine kaldılar. Şimdi bir daha yapacağız. Kim kazanırsa neydi? Sürpriz Simay.
Hayır, hülütlü topi top.
Tamam. Hadi bir başlayın. Başla. Simay, Defne, Simay, Defne, Simay, Defne, Simay, Defne. Ay! Abla kazandı. Simay, ödülünü aldın. Ne hissediyorsun?
Çok mutluyum. Kazandım. Çok mutluyum.
Defne. Defne de her zamanki gibi ağlayarak yine istediğini elde etti. <laughs>